Merhaba sevgili ziyaretçilerimiz. E, bu videomuzda size otomatik kapı e, sektörünü anlatan kısa bir giriş yapacağız. E, Ticaretland nokta com bu konunun en iyisi. Özellikle kapı sektöründe çok güçlü bir e, web sitesi olduğunu söyleyebilirim. Ticaretland nokta com. Nasıl ulaşabiliyoruz otomatik kapı sektörüne? Öncelikle inşaat kategorisine geliyoruz. İnşaat kategorisinin, kategorisinin karşısında kapı var. Kapıyı seçiyoruz. Buradan otomatik kapı seçeneklerini görebilirsiniz. Ama bildiğiniz üzere otomatik kapı e, çok genel bir deyim. Yani bu otomatik kapı deyiminin içerisine e, yana kayar kapılar girebilir, garaj kapısı girebilir, fotoselli kapı girebilir, endüstriyel kapılar girebilir, döner kapı girebilir, cam kapı girebilir, bina giriş kapısı olabilir. Bunların hepsi birer aslında otomatik kapı. Ee, şimdi burada kritik olan nokta bunun, bu kapı türlerinden hangisine sizin ihtiyacınız olduğu. Ee, bunu seç, öncelikle bunu seçmeniz lazım. Otomatik kapı diyelim biz buna. Otomatik kapıyı seçtiğinizde sizin bulunduğunuz il ve ilçedeki otomatik kapı firmalarını görebilmeniz için burada çok kolay bir alanımız var. Burada örneğin Ankara'daki otomatik kapı firmalarını gö- görebilmeniz için birinci seçeneği tıklamanız yeterli. Şu anda karşınızda Ankara'daki otomatik kapı firmalarını, kapı firmalarının listesini görebiliyorsunuz. İlk bakışta biz burada neler görüyoruz? İlk bakışta e, firmanın adı, hangi ilçede ve ilde olduğu, telefon numarası, faks numarası, e, firmaya ulaşabileceğiniz bir iletişim formu, buraya tıkladığınızda o gelecek. E, bilgileri çıkıyor. E, herhangi firmanın içeriğine tıkladığınızda o firmayla ilgili kısa bir geçmiş, yaptığı işler ve e, faaliyette bulunduğu kapı türleri görebiliyorsunuz. Bunlardan size uygun olanını seçerek e, firmaları tercih edebilirsiniz. Benim size tavsiyem ilk önce ihtiyacınız olan kapı seçeneğini belirlemeniz, sonrasında il ve ilçenizdeki e, kapı firmalarını ziyar, e, ziyaret ederek iletişime geçmeniz, bu yolla e, fiyatlarını öğrenmeniz. Sonrasında işiniz zaten çok çok kolay.
E, bu sektördeki firmalar için ise ben burada ticaretland nokta com'da yer almalarını tavsiye ediyorum. E, şurada gördüğünüz üzere firma ekle butonumuz var. Firma ekle butonunu kullandıktan sonra firmanızın logosunu ve kısa bir geçmişini yazıyorsunuz. Sonrasında ekle dediğinizde ticaretland nokta com'da yerinizi alıyorsunuz. Şimdi burada kritik olan nokta, firmanızı tanıtırken başka sitelerde veya kendi sitenizdeki birebir yazıların kopyası değil de özgün, yani yeni cümlelerle firmanızı tekrar tanıtmanız. Bu şekilde e, arama motorları, Google gibi arama motorları bunları yeni bir bilgiymiş gibi algılıyor ve e, sıralamada yeni bilgilere daha üst sıralarda yer veriyor. Böylelikle siz çok daha kolay, çok daha fazla yeni müşteriler bulma imkanına sahip oluyorsunuz. Ben bu şekilde kayıt olmalarını tavsiye ediyorum. Teşekkürler.